Kaplan Güvenlik, 2004 yılında Balıkesir'de kurulmuştur. Hizmet hayatına başladığı günden itibaren alanında kendini bir marka olarak ispat etmiş olan Kaplan Güvenlik, azimle çalışmalarını sürdürmektedir. Hızlı, çözüm odaklı ve profesyonel çalışma anlayışıyla faaliyetlerini sürdüren Kaplan Güvenlik, tecrübeli personellerden oluşan yönetim kadrosu ve eğitimli personel yapısıyla müşterilerine üst düzey özel güvenlik hizmeti sağlamaktadır. Kaplan Güvenlik, müşteri odaklı, yaratıcı, araştırıcı yöntemlerle büyümeye yönelik gelişimci yapısıyla Türkiye'ye hizmet vermektedir. Özel kurumların beklentileri doğrultusunda hizmet sağlayan Kaplan Güvenlik, endüstri üretim tesis güvenlik hizmetleri, maden üretim tesis güvenlik hizmetleri, spor organizasyon güvenlik hizmetleri, otomotiv tesis güvenlik hizmetleri, organize sanayi bölgesi saha güvenlik hizmetleri ve pek çok güvenlik hizmetleri sağlamaktadır. Kaplan Güvenlik'le kendinizi güvende hissedin.